Ütopyalar ve Hayaller. Nasıl bu hale geldin? Sen nasıl, nasıl, nasıl? Kahrolası bu aklın nasıl planlar kurdu? Bu bir kabus olmalı, böyle olamaz asıl. Biliyorum yoruldun, beni senden çok yordu. Aleme hayat oldun, bana ölüm getirdin. Her şeye küstüm artık, hayatın sonu gelsin. Gerçek olamaz bu, uyandır artık beni. Son bulsun bu olanlar, bu çile artık bitsin. Ölümse ölüm gelsin, hayatsa hayat gelsin. Ne olacaksa olsun, artık hiç beklemesin. Zaten eskisi gibi olmayacak hiçbir şey. Kader diyorsun ama bunu sen kendin ettin. Böyle mi olmalıydı, böyle mi bitmeliydi? Hayalim neredesin, daha gerçek olmadın. Böyle son bulup da böyle bitmemeliydi. Ya ben anlatamadım ya da sen anlamadın. Hoşça kal diyenlerin bazen dönüşü olmaz. Kalan da hoş kalamaz, giden de hoş olamaz. Bir burukluk bir hüzün dünyadan ahirete, gider orada bile yine de bir son bulmaz. Biter mi bu kırgınlık, bu üzüntü, bu keder? Çaresizlik, bitkinlik, bitmeyen düşünceler. Zaman makinesini keşfetmek lazım artık. Ancak böyle düzelir, geçmiş geriye döner. Ölüm beni bul artık, bunu duymamalıydım. Ayrılık diye bir şey hiç yaşamamalıydım. Belki de doğmamalı ya da bir kuş olmalı. Göç edip durmalıydım, sadece uçmalıydım. Aklımdan geçti birden mazide kalan şeyler. Sanki ben yaşamadım, bana ait değiller. Gezdiğimiz o yerler, Finike, Dinar, Urla. Yokmuş meğer dünyada Göztepe diye bir yer. Susuz Dede neresi? Var mıydı böyle bir yer? Özbek köyü neresi? Su çıkanda ördekler. Rüya mıydı hepsi de bir hayalden ibaret? Uyandırmayın beni, gerçekti bu hayaller. Bu kalp kırıklığını giderebilir misin? Ayrılığın izini sen silebilir misin? Benden bir şey bekleme, kolum kanadım kırık. Ayrılık türküsünün sahibi değil misin?
Cevap ver bana artık, ya tamam de ya devam. Acı vermesin daha belirsizlik bu sevdam. Kaybolmuş bir sevgili, vatan, millet ve hizmet. Kaderin bir oyunu, ölmekten zormuş yaşam. Ölüm bazen hayattan daha güzel geliyor. Bu hayatın yükünden insanı kurtarıyor. O yüzden kızıyorum Ege'ye çoğu zaman. Yoldan çevirdi beni, bunu iyilik sanıyor. Haydi şimdi git hemen, gidebilirsen eğer. Kalırsan ne mi olur, ya gidersen ne olur? Bilemiyorum ya sen bilebiliyor musun? Kararsızsan sen eğer, kal, denemeye değer. Bozulmuş bir uyakla böyle kalsın bu şiir. Bir sevda mahkumuyum, ütopyalarda esir. Gerçekler uzak dursun, geçmişi verin bana. Bu hayatın derdini bitir Allah'ım bitir.